Karadenizliyim demiştiniz e, Burcu Hanım. E, gele- gelelim Keşanlı Ali, Ali Destanı dizisine.
Evet.
E, hani
Ha, oy, nereden hatırladın sen? <laughs> Onu doğru değil mi? Şey, programın reklamları girerken de Keşanlı'dan bahsederek girdi.
e, çok, e, benim de favorim diye.
Evet, e, çok eski. Yani çok eski demeyeyim, o iki bin on iki galiba. iki bin on ikide.
O zaman evet bayağı oluyor. E, ya birçok usta isim vardı dizide.
Hı hı.
Hani Fadime karakterini canlandırıyordunuz. E, yani siz- Keşanlı Ali Destanı dizisinde size teklif geldiğinde ilk ne düşündünüz?
Evet.
Yani ha bu çakal Rüstem'e çok acıyorum. Ha bu zevksiz karının elinde kaldı herif.
Ne yapacağım Fadime? İnsan kendi istediğini alıyor mu bu dünyada?
Uy abi ne zevksiz karı da. Bir türlü şehirli olmayı beceremedi gitti.
Oo, çok enteresan. Keşanlı'daki e, ç- teklif hikayesi şöyle oldu. Ben Trabzon'daydım. Ailemin yanında o sırada. Ee, ve e, bir işte telefon geldi. Böyle bir rol var. Filmi çek, e, diziyi çekecek olan kişi Çağan Irmak, e, yazacak olan kişi Özen Yula. Yani daha doğrusu uyarlayacak olan kişi. Şimdi bütün bu isimleri duyunca zaten heyecanlanmamak mümkün değil. O zamanlar e, kast da belirgin değildi. İşte henüz seçim aşamasında diyeyim, çekimlere başlamadan üç dört ay önce. Ben bir süre böyle bir ne yapsam ne etsem, bu böyle evet Karadenizli bir kadın falan. Sonra e, kendim e, kameraya alıp yani e, tripodu yerleştirip <laughs> kendime bir audition çekip e, gönderdim. E, tabii ki oradaki de yine oradaki şans diyeyim ya da seçilme sebebi ya da rolün bana gelme sebebi birazcık bu aksan meselesiydi. Ve bunu da çok e, rahat bir ortamdaydım. Kendi evimde kendi çektiğim bir audition'da. O, o bundan yıllar önce, şimdi birçok audition bu şekilde yapılıyor belki. Ama o zaman çok yapılan bir şey değildi. Bir handicam'le falan çekip onu bilgisayara yükleyip bilgisayardan yürüyen. Çünkü İstanbul'a gelebilme şansım yok. Ama e, yönetmen yani Çağan Irmak'la da o zaman tanışmıyorum. E, bir şekilde ona <laughs> videomun gitmesi, ulaşması gerekiyor. Böyle işte kast ajansı, kast direktörleri aracılığıyla bayağı e, bir süre geçmişti. Fakat oradaki dediğim gibi şansım oydu. O aksan o kadar keyifle ve akarak gitmişti ki zaten sahnede muazzam yazılmış olduğu için e, çok eğlenerek çektiğim bir audition'dı.
Uy abi karılar bizden beter çıktı da.
Benim de iki gence de yazık.
Bunlar yiyorlar birbirini.
<laughs> Sen de buraya ya kavga etmeye ya kavga seyretmeye geliyorsun Fadime.
E, ve Açıkçası, yani bu bir itiraf belki. Başlangıçta bu biraz şey gelmişti. Biz, biz oyuncularda şöyle bir şey var hani hep çok daha ekstrem rolleri, kendine çok daha uzak olan rolleri oynamak istiyoruz. Ama e, o, o yüzden de biraz bana hmm, evet Karadenizliyim, Karadenizli bir kadını oynuyorum, aksanımı da zaten rahat da yapıyorum. Hmm, acaba bu böyle bir şey olur mu falan gibi. Başlangıçta böyle bir kendimi kötü hissettiğim bir an olmuştu diyeyim. Sonra ama o kadar sevdim, e, e, o kadar keyif alarak çalıştığım bir işti ki her anlamda. Yani gerçekten oyuncu arkadaşlarımızla olan ilişki, işin e, senaryo, senaryo kısmı, e, yönetmen kısmı, bütün reji ekibi e, ve Fadime karakterinin her yönü. Çok sevimliydi bence. Çok güzeldi. Çok uzun cevaplar veriyorum değil mi? Sen küçücük bir şey soruyorsun, ben anlatıp anlatıp duruyorum.
Gayet güzel, gayet güzel cevaplar veriyorsunuz yani.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Böyle yani Keşanlı Ali süreci böyle. Yıllar sonra onun hatırlanması da çok hoşuma gitti ama galiba şimdi bazı dijital e, platformlarda yayınlanıyor. Oradan da tekrar hatırlanmış olabilir, değil mi?
Kanallarda veriliyor. Bir yandan aynı zamanda benim de hani bu bölümü seçerken e, hani e, okuduğum bölümü seçmemde hani e, sebeplerden biri diyebilirim. Yani o eski zamanlarda hani ben e, Keşanlı Ali Destanı'nı izledikten sonra hani bölümü seçme sebebim daha bir arttı diyebilirim. Yani o dizi izledikten.
Öyle mi? Bunun için yani bunun için oku, okumaya karar verdin bu bölümü, öyle mi?
Ya sebeplerimden bir tanesi diyebilirim. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Çok, hani çok
Ben bir soru sorsam mesela hangi ne e, neydi seni en çok heyecanlandıran e, o işte, bizim o işte?
ya orada hani sizin gibi hani birçok usta isim vardı. Hani hep beraber bulun- buluşmuştunuz dizide. Hani dizi hani tiyatro normalde tiyatro olarak hani sahneleniyor.
Hı hı.
Lakin hani dizi olarak hani nasıl olur diye çok merak ediyordum. Hani ilk fragmanı izlediğim zaman.
Evet.
Ardından hani izledikten sonra yani bir zaman sonra hatta e, bir e, yayından kaldırılması gibi bir durum falan konuşulunca üzülmüştüm bayağı hatta.
Hı hı.
Hani
Ya, biz de çok üzülmüştük. Evet, <laughs> evet çok yirmi bölüm, yirmi iki bölüm falan sürdü sanırım. Çok üzülmüştük biz de. Gerçekten tam o tiyatro e, tadında bir şeydi bir de. Çok keyifliydi.
mahalle kültürü falan vardı. Mahalle.
Pardon. Evet, tabii. Tabii.
Çok, çok özel bir işti benim. Hani benim e, izleyici olarak yani benim için.
Ay ne güzel, çok sevindim. Çok sevindim. Bütün burada bu arada Keşanlı'da oynayan arkadaşlarıma da sevgilerimi iletmiş olayım hepimiz için. Çok keyifli bir ekip çünkü. Hala dostluklarımız e, sürüyor. Bayağı yakın arkadaşız yani <laughs> hala.
E, Role hazırlanma süreciniz nasıl Keşanlı Ali Destanı filminde? Hani dahil olduktan sonra.
Keşanlı Ali Destanı dizisine dahil olduktan sonra dediğim gibi zaten e, orada birazcık şöyle bir şeye girdim ben. Yani bu kadının, e, bunların çoğunluğu bizim benim oynadığım karakter ve birçok karakter orada. Yani aslında karakter demeyelim, daha ziyade tiplemelerdi. Bu tiplemeyi nasıl yaşatabilirim? Bu tiplemeyi nasıl gerçek kılabilirim üzerine bayağı bir çalıştım. Hatta çok e, ben bunu bazı kendi derslerimde öğrencilere örnek olarak da veriyorum. Oradaki e, Fadime karakteri benim için sürekli burnunu bir şeylere sokan ve sürekli konuşan ve susmadan konuşan ve çok meraklı bir kadın. Böyle çalışırken evde ona böyle sürekli şu hareketi yaparak çalıştığımı fark ettim. Sonra orada yürür e, rolü yapılandırmak üzere yürüyorum ve tavuk geldi. Yani bu kadın tavuk gibi bir kadın diye <laughs> düşündüm. Ve o yüzden böyle yürüyüşü biraz paytak paytak, e, konuşurken sürekli kafasını bu şekilde hareket ettirerek konuşuyor gibi. E, o yüzden bir tipleme olduğu için bayağı bir e, dıştan içe, yani daha önce fiziksel koşullarını düşündüğüm ve sonrasında daha iç aksiyon üzerine çalıştığım bir e, çalışma yapmış idim. E, yirmi bölümde e, yani zaten işte ön, e, okuma provalarından sonra tabii ki yönetmen de burada çok etkili, yani çok e, doğru referanslar veren, oyuncuyu çok iyi yönlendiren bir yönetmen Çağan Irmak. Ee, okuma provalarından itibaren zaten Fadime'nin nasıl bir rengi olduğu çıkmıştı. Hatta böyle bir iki e, tiki, türü falan onları hep birlikte bulup karar verdiğimiz, yani Çağan'la birlikte karar verdiğimiz, yönlendire yönlendire keyifli e, o tiplemeye ait, o işteki her rol için öyle zaten e, tatlı e, tipik hareketler yaratmıştık. E, dediğim gibi iki, üçüncü okuma provasından sonra zaten yerleşmişti. Ondan sonra da öyle gidiverdi yirmi bölüm.
E, canlandırdığınız karakteri e, yansıtan kostümleri giymek o karaktere bürünmenize yardımcı oluyor mu?
Tabii yani bu şimdi bir kere karakteri bürünmek derken daha doğrusu kendi kendimde o karakteri oluşturabilmek diye demeyi tercih ediyorum ben. Çünkü bir karakter hani senaristin kağıdında olan şey bir karakter değil. Onu ben yaratıyorum diye düşünüyorum. Ben var ediyorum. O da kostüm de kendimdeki bu diğer özelliği ya da dürtüyü ortaya çıkarmam için önemli bir etki oluyor. Hatta ben çok kullan, kullanıyorum metot olarak onu. Yani sete gitmeden önce evde kendim bir şeyler uydururum, giyerim. Ee, ne bileyim işte demin Keşanlı'dan bahsettik mesela. İşte o başörtüsü zaten e, hani ben zaten onu o şekilde evde takmayı çok prova ederim. Sonra sete gittiğimde kostümcü arkadaşlara bunu böyle takalım, böyle bağlayalım. Bunun tavsiyesinde de bulunurum. Benim rolü yaratmamda çok önemli bir şey kostüm.
Hatta her oynadığım şeyden de bir parça kostümü de alıp, yani kostümü, aksesuarı, bir şeyi alırım. Yani Keşanlı'daki o başıma bağladığım mor yemeni mesela birçok bölümde kullandığım mor yemeni hala bende. Ee, ya da işte Kovan'daki kolyem e, gibi gibi bir sürü. Hatta o, ben o okul döneminde oynadığım ya da oyunlarda oynadığım şeylerin bile küçük aksesuarlarını saklarım. Ben onlarla hayat bulduğunu düşünüyorum rolün çünkü. Seviyorum.
Oynadığınız, e, yer aldığınız projelerde e, daha daha sonra izledikten sonra hani şu, şu, e, şu rolü şöyle yapsaydım daha güzel olurdu dediğiniz oldu mu?
Tabii ki hepsinde. Hepsinde. Hani zaten o mükemmel olmuş ya tamam bu böyledir dediğimizde orada bir yani kendimizle ilgili ya da mesleğimizle ilgili bir algımızda sapma var <laughs> demektir. Hepsinde şurası böyle olsaydı, şurayı şöyle düşünseydim, bak şuradaki e, bu anı kaçırmışım. Bunların hepsini e, oynadığım her şeyi de düşünüyorum. Ben bir de kendimi çok iz, izliyorum o yüzden. Yani çok kendini eleştiririm. Bütün oyuncularda vardır. Hani sadece bana ait değil belki bu özellik ama e, kendimi izlemek ve izledikten sonra kendimi de eleştirmek e, ve bir sonrakine üzerine bir şey koyarak gitmek benim yapımda da var zaten. Çoğu rol içinde bu geçerli oluyor.
E, peki genç oyuncu adaylarına neler tavsiye edersiniz?
Genç oyuncu adaylarına neler mi tavsiye ederim? Ta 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 tam Burcu Salihoğlu'ndan genç oyuncu adaylarına tavsiyeler. Vallahi yılmamalarını tavsiye ediyorum. Benim için en önemli şey e, o. Yani çok hani beylik bir söz ne diyor? E, Çehov'un Martısı'nda Nina gelip e, Treplev'e diyor ya, bizim işlerde asıl önemli olan parıltı, şöhret değil, sabretme yeteneği. Gerçekten bu e, cümleyi çok da tutuyorum. Öğrencilerle de çok konuşuyoruz. Biraz depresif gibi gelse de aslında yılmamak önemli. Nasıl söyleyeyim? Hem sektörle ilgili hem rolünü çalışma sürecinde yaşadığın her, her şeyden bir deneyim oluşturmak e, ve sektöre küsmemek, işe küsmemek. Yani çok fazla işine küsen e, oyuncu var. Özellikle de yeni e, mezunsanız, yani oyunculuğa yeni başlamışsanız e, o sabır birazcık daha aceleci olunuyor ve gelen olumsuz bir geri bildirim ya da işte bir rolü alamamak ya da bir süre e, herhangi bir oyunda oynayamamak e, artık bu işi yapamayacağım psikolojisine e, kapılmasına sebep oluyor. E, birazcık onu yönetmelerini tavsiye edebilirim. E, onun dışında yeteneklerine zaten güvensinler, e, isteklerine, arzularına güvensinler. Sadece e, işte bu sektörle, ilişkilerle ilgili olan psikolojik durumu kontrol edebildiklerinde her şey önlerine açılacaktır diye düşünüyorum.
E, Burcu Hanım, e, çok teşekkür ediyorum hani e, programıma konuk olduğunuz için. E, sorularım e, sona erdi. Hani gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel sorulardı. Umarım keyifli bir program olmuştur.
Benim için gerçekten çok keyifli bir e, program oldu. Çok güzel bir yayın oldu. Hani çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, beni ağırladığınız için çok mutlu oldum.
Ben görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sinemat ile Evde Kal on dördüncü bölümümüzün konuğu değerli oyuncu Burcu Salihoğlu oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, yayınımıza gelen herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada Kovan filmini ve e, Keşanlı Ali Destanı dizisini sizlere izlemeyi tavsiye ediyorum. E, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.